Vatan ve din mukaddesatları için canlarını vermiş olan.
Çarşıbaşımızda güzel bir günde, özel bir günde buradan çarşıbaşımızdan son 25 yılda ülkemizin her tarafını hizmetlerle donatan kıymetli Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bugün değerli hemşehrilerim, Trabzon'umuz son 25 yılda hizmetlerle bir taraftan donatılırken bugün yine geleceğe dair bir projeksiyonla hem yapılan hizmetleri, yapılan projeleri hem de müjdelerle beraber şehrimizde çok kıymetli misafirimiz var. Ben 11. yıl belediye başkanınızım. Ankara'da ne zaman ziyarete gitsem, ne zaman Çevre Şehircilik Bakanımıza gitsem, ne zaman Murat Kurum Bakanıma gitsem, Trabzon için arz ettiğim hiçbir şeyde elim geri boş dönmedi. Teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. Allah razı olsun. Bugün de kıymetli Bakanımız Trabzon'da. Çarşıbaşımıza biz seçimler zamanında sözler vermiştik. Çarşıbaşı meydanında konuşmuştuk. Mikrofonu elimize almıştık. Bize oy verirseniz, Cumhur İttifakımızla hem çarşıbaşımızda hem büyük şehirde bizi seçerseniz, başta Millet Bahçemiz olmak üzere bugün tamamlanmakta olan 166 konutumuzu bitireceğimizi söz vermiştik. Ve Kaldırım Obası yolumuzu tamamlayacağımızı söz vermiştik. Doğal gazımızı çarşı başımızda buluşturacağımızı söz verdik. Hamdolsun bugün Millet Bahçemizi güzel çarşı başımıza bakanımızın destekleriyle kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Kaldırım yolumuzu da tamamladık, değil mi? Ana yolumuzu bitirdik. Sayın Bakanım, doğalgazımızı başlattık. Az önce, daha önceki dönemde başlayan Ömer Bulut Başkanımız zamanında başlayan sizin riyasetinizde yine değerli Levent Başkanımızla beraber 166 konutumuzla inşallah kısa bir zamanda güzel ilçemizin, güzel hemşehrilerin hizmetine sunacağız. Bütün bu işleri yapacağız Allah'ın izniyle. Çünkü biz bu işe sevdalı olan, kendisini milletiyle, memleketiyle dertlenmiş bir liderin dava ve yol arkadaşlarıyız. Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarıyız. Ve yine tam bağımsız Türkiye yolculuğunda özellikle 15 Temmuz'dan sonra sadece bir siyasi ittifak değil, tam bağımsız milli bir Türkiye yolculuğunda beraber hareket ettiği Milliyetçi Hareket Partisi kıymetli Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ile beraber Cumhur İttifakı olarak bu hizmetleri yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.
Ülkemiz bu süreçleri yaşarken inşallah çarşı başımızda olduğu gibi bütün Trabzon'umuzda, ki son seçimlerde de Trabzonlular bu duruşu ortaya koydular. Yine aynı anlayışla, aynı duruşla, hem hizmet anlayışıyla hem de bu yürüyüşü Cumhur İttifakı olarak devam ettireceğiz. Ben bu vesileyle bu güzel eserlerin başta çarşıbaşımızın saygıdeğer güzel insanlarına hayırlı olmasını diliyorum. Ama bu eserlerin kazandırılmasında büyük bir emeği, büyük bir gayreti ortaya koyan, bugün şehrimizde sadece çarşıbaşımızda değil, Ortahisar'da, merkezde çok çok güzel müjdeler de veren, bize adeta teşrifleriyle, ziyaretleriyle hizmet aşkımızı motive eden Çevre Şehircilik Bakanımıza ben bir kez daha huzurlarınıza çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok var olun efendim. İnşallah bu güzel hizmetlere katkı sağlayan, az önce değerli belediye başkanım söyledi ama vefayı unutmamak lazım. Hem Ahmet Keleş Başkanımıza hem ondan önce Mümin Nuhoğlu Başkanımıza da, önceki dönem ve şimdiki milletvekillerimize de, il başkanımıza ve il başkanlarımıza da hususen çok çok teşekkür ediyorum. Güzel eserler, güzel hizmetler, güzel ilçemize ve adeta yıldızı yeniden parlayan Trabzon'umuza hayırlar getirsin diyorum. Sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Siz değerli hemşerilerimizin heyecanla beklediği ikinci müjdemiz ise Uzunkum yaşam alanı ile alakalı. Orayı da bugün ziyaret ettik. Hep birlikte yerinde incelemelerimizi yaptık ve projemizin birinci etabı olan yaklaşık 300 bin metrekarelik alanı uygulama projelerini tamamladık ve inşallah süratle orada çevre düzenlemelerini bitireceğiz ve burada bisiklet yollarıyla, yürüyüş yollarıyla, yine burada plajıyla vatandaşımızın, Trabzonlu hemşehrilerimizi 7 gün 24 saat istifade edebileceği gözde bir mekanı, gözde bir yaşam yeri olacak ve proje alanı 734 bin metrekare ve 10 yıllar boyunca burada güzelliklerle anılacak bu muhteşem eseri inşallah TOKİ'mizle, belediyemizle el ele vererek en kısa süre içerisinde Trabzon'a kazandıracağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Tabii bu projeyle birlikte şunu yapacağız. Akçabat'tan çıkan benim Trabzonlu kardeşim Ortahisar'a kadar o yapmış olduğumuz yürüyüş yolunda, bisiklet yolunda huzurla, güvenle gezebilecek. Oradaki yeşil alanlardan istifade edecek ve Trabzon'umuzu Karadeniz'le buluşturacak, sahille buluşturacak çok önemli bir projeyi ve belki de Trabzon'un yıllardır hayal ettiği, beklediği projeyi Trabzonlu hemşehrilerimize kazandırıyor olacağız. Üçüncü projemiz, müjdemiz ise Pazarkapı Kentsel Dönüşüm Projesi. Burada kentsel dönüşüm projemizin ilk etabını başlatıyoruz ve burada butik otelleri, ticari üniteleriyle örnek bir projeyi hayata geçiriyoruz ve bu projeyle birlikte de Zalnos Vadisi ile Pazarkapı'yı da dahil ederek sahille buluşturuyoruz. Aslında Trabzon'umuzu sahile açan çok önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Bu projeyi de yine Uzunkum projemizi de 2026 yılı başı itibariyle başlayacağız ve inşallah 2026 sonu bu projeleri bitirmek ve vatandaşımıza, Trabzon'umuza kazandırmak istiyoruz. Ben şimdiden tüm bu yatırımlarımızın Trabzonlu hemşehrilerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli hemşehrilerim, tabii biz gerçekten Trabzon'umuzu seviyoruz. Trabzon'umuzun yiğit ve mert insanlarıyla gurur duyuyoruz. Hep diyoruz eser yapacağız. Hep diyoruz hizmet edeceğiz. Vatandaşımız bizi nerede görmek istiyorsa orada olmaya devam edeceğiz ve inşallah daha uzun yıllar Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey'le birlikte, Cumhur İttifakımızla birlikte 81 ilimize, 85 milyon vatandaşımıza aşkla, şevkle hizmet etmeye devam edeceğiz diyorum. Bu duygularla bir kez daha Çarşıbaşı Millet Bahçemizin ilçemize, Trabzon'umuza, kardeşlerimize, çocuklarımıza hayırlı olmasını diliyor ve bu muhteşem projenin yapımında emeği geçen belediyemize, TOKİ Başkanlığımıza, Mekansal Planlama Genel Müdürlüğümüze, burada çalışan mimarlarımıza, mühendislerimize, işçilerimize, alın teri döken tüm kardeşlerimize şükranlarımı sunuyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin diyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Ve
Millet Bahçemiz ilçemize, Trabzon'umuza hayırlı olsun diyorum. Buyurun hep birlikte. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Aynen öyle.